Herkese merhaba. Size hemen çok basit ama çarpıcı bir soru sormak istiyorum. Sizce bir futbolcu kalbinin sesini mi dinlemeli, yoksa milyonlarca euroyu mu? İşte bugün konuşacağımız hikaye tam da bu sorunun etrafında dönüyor. İlkay Gündoğan, kariyerinin en önemli kararlarından birinin eşiğinde. Bir yanda Avrupa'da yıllarca kazandığı başarılar, şampiyonluklar, parıltılı kariyer, diğer yanda çocukluğundan beri gönlünde yatan sarı kırmızı renkler. Peki İlkay gerçekten kalbini mi seçecek, yoksa paranın cazibesine mi kapılacak? Bu sorunun cevabı sadece bir transfer haberi değil, aynı zamanda futbolun duygusal tarafını en net gösteren anlardan biri olabilir. Sonuna kadar izleyin çünkü birazdan anlatacaklarım sizi gerçekten şaşırtabilir. Galatasaray denildiğinde akla sadece bir futbol kulübü gelmez, bir tarih, bir tutku, bir aile gelir. UEFA Kupası zaferi, unutulmaz derbiler, efsane oyuncular. Hepsi bu camianın kalbine kazınmış anılar. İlkay Gündoğan için de bu hikayeler yabancı değil. Çocukken televizyonda izlediği maçlarda kalbinin daha hızlı çarptığını, Galatasaray formasıyla hayaller kurduğunu düşünün. Taraftar için bu transfer, sadece bir yıldız futbolcunun gelişi değil, yıllardır süren bir rüyanın gerçeğe dönüşmesi anlamına geliyor. İşte bu yüzden herkesin gözleri İlkay'ın kararında. Ama işte asıl soru burada başlıyor. Futbol sadece hayallerden mi ibaret, yoksa işin içinde büyük kararlar, büyük paralar da var mı? İlkay Gündoğan, yıllarca Avrupa'nın en üst seviyesinde oynadı, kariyerini başarılarla süsledi. Şimdi önünde iki yol var, ya kalbinin sesini dinleyip Galatasaray forması giyecek, ya da maddi açıdan daha güçlü tekliflere yönelecek. Taraftarların kafasını karıştıran nokta da tam burada. Çünkü bir yanda aidiyet, tutku, çocukluk hayali var, diğer yanda geleceğini güvence altına alacak milyonlarca euro. Peki İlkay hangi yolu seçecek? Son söylediğim şey sizi daha da şaşırtabilir, bir futbolcu için çocukluk hayali olan bir formayı giymek, milyonların önünde o renklere sahip çıkmak tarifsiz bir duygu. İlkay Gündoğan için Galatasaray işte tam da böyle bir anlam taşıyor. Ama işin diğer tarafında gerçek hayat var. Futbolcu kariyerleri kısa, her imzalanan sözleşme onların hem bugününü hem de yarınını belirliyor. Kalbi ona Galatasaray'ı işaret ederken, aklı belki de finansal güvenliği hatırlatıyor. Taraftar için bu çok basit, kalbini dinle. Ama İlkay için karar aslında göründüğünden çok daha zor. Çünkü burada sadece bir transfer değil, hayatının geri kalanı için büyük bir tercih söz konusu.
Futbol tarihinde bu tarz kararları veren birçok yıldız gördük. Mesela Didier Drogba'yı hatırlayın. O, kariyerinin zirvesindeyken Galatasaray'a geldiğinde herkes şok olmuştu. Çünkü o transfer sadece para değil, aynı zamanda bir aidiyet, bir meydan okuma anlamına geliyordu. Ya da Arda Turan'ı düşünün. Avrupa'da parlak bir kariyerin ardından Galatasaray'a dönüşü taraftarın kalbini kazanmıştı. Bu hikayeler bize şunu gösteriyor. Bazen bir futbolcunun attığı imza sadece sahada oynayacağı maçları değil, kulübün tarihine yazılacak bir destanı da başlatabiliyor. İlkay Gündoğan da aynı noktada duruyor. Ya kalbinden gelen sese kulak verecek ya da farklı bir yolu tercih edecek. Peki sizce İlkay hangi yolu seçecek? Peki siz ne düşünüyorsunuz? İlkay Gündoğan kalbini mi dinlemeli, yoksa parayı mı tercih etmeli? Yorumlara hemen yazın. Kalpten diyorsanız 1, paradan diyorsanız 0 yazın. Bakalım çoğunluk hangi tarafta çıkacak? Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki günlerde çok daha çarpıcı futbol hikayeleriyle karşınızda olacağım. Hadi bakalım, sizden gelecek yorumları sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi gelin biraz ipuçlarına bakalım. İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a olan sevgisi herkes tarafından biliniyor. Röportajlarında sık sık sarı kırmızı renklere duyduğu sempatiyi dile getirmişti. Ayrıca ailesinin de bu kararı desteklediği söyleniyor. Ancak işin perde arkasında farklı detaylar da var. Avrupa'dan ve özellikle Arap Yarımadası'ndan çok ciddi maddi teklifler aldığı konuşuluyor. Bu da kararı daha da karmaşık hale getiriyor. Bir yanda kariyerinin son döneminde çocukluk hayalini gerçekleştirmek var, diğer yanda ise hayatı boyunca finansal güvenliği sağlayacak dev sözleşmeler. Haber kaynakları ikiye bölünmüş durumda, kimisi Galatasaray'ın çok yakın olduğunu söylerken, kimisi maddi şartların ağır bastığını iddia ediyor. Gerçek karar açıklandığında hepimizi şaşırtabilir, şimdi sıra sizde. Eğer İlkay'ın Galatasaray'a gelmesini gerçekten istiyorsanız yorumlara hazır yazın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da bu heyecana ortak olsun. Ve tabii ki kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki videolarda sadece transfer haberlerini değil, futbolun perde arkasındaki en özel hikayeleri de sizinle paylaşacağım. Hep birlikte bu yolculuğun bir parçası olalım. Unutmayın, futbol sadece sahada oynanan bir oyun değil, aynı zamanda kalplerin ve hayallerin birleştiği bir tutku.
İlkay Gündoğan için de bu karar sadece bir transfer değil, hayatının geri kalanına yön verecek bir adım. Siz de asla hayallerinizden vazgeçmeyin. Ne yaşta olursanız olun, kalbiniz sizi doğru yola götürebilir. Asla geç değildir, asla imkansız değildir. Futbol bize hep şunu hatırlatıyor, eğer inanırsanız, her şey mümkündür. Ve işte bu yüzden futbol, sadece bir spor değil, bir yaşam biçimidir.